Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bulunduğumuz zaman itibariyle sınav dönemine girdik. Artık sınav haftaları. Peki hocam biz nasıl sınav hazırlayacağız? Nasıl sınav hazırlayacağız İlknur hocam?
<laughs> Nasıl? İlk önce ad soyad diye başlıyoruz.
<laughs> Aynen, ad soyad diye başlıyoruz. Mümkünse e, o zaman şekilden başlayalım. Madem ki öyle başladın.
<laughs>
Mümkünse okunaklı olacak şekilde, düzenli tertipli olacak şekilde bir sınav kağıdı hazırlıyoruz arkadaşlar. E, ben
Peki el yazması olur mu Ahmet Hocam?
ya
Elimle yazmak istiyorum ben ya. Bilgisayar kullanmak istemiyorum.
olmamasına dair bir şey yok. Ama e, tabii ki günümüz itibariyle artık ben elde hazırlayan pek görmedim. Yani mümkünse daha okunaklı oluyor bir de zaten hani bilgisayarlı olunca çocuklar okuyamayabiliyor vesaire.
Evet.
En azından bilgisayarla hazırladığınız zaman bu tip bir problem kalmamış oluyor. Şekil itibariyle güzel, düzenli olsun ve e, en alta mutlaka en başta söyleyeyim, zümreyseniz zümrelerin isim soy isimleri ve imzaları, alta da okul müdürünün onayını alıyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Daha sonra çoğaltmaya başlıyorsunuz kağıtları. İşte sınıflar adedince bir daha çoğaltıp sınav günü dağıtımını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Yani bu konuda ben de katılıyorum. Bazen hani böyle kendim işte bir quiz, genel tekrar testi gibi bir şeyler hazırlıyorum. Hemen elimde yazıyorum falan çocuklara. E, hani hızlı bir şekilde olsun diye. Mesela her sınavda soran çocuklar oluyor bu sefer işte. Hocam şurada ne yazıyor, burada ne yazıyor, ne demek istediniz, şöyle oldu, böyle oldu diye.
Evet, aynen. Bir de sen o gün olmayabilirsin. Hadi olursan e, iyi mesela ama olmazsan ne olacak mesela?
Evet. Hı hı.
Bu sefer okul grubunda yazılmaya başlıyor.
<laughs>
Ahmet hocam şu neydi, Ahmet hocam bu neydi? Soranlar var falan <laughs> diye. O yüzden sıkıntı olmaması için baştan bunu ayarlamak lazım. Ortaokullarda ise zaten ortak sınav zorunluluğu yok. O yüzden onlar kendi başlarına, kendi sınıflarına uygulayabilirler. Onda bu tip bir problem yok. Ortaokullarda işte e, test, işte yazılı olacak falan tarzında bir şey de ben görmedim.
Hı hı.
Liselerde ise mutlaka hazırlanan sınavların en az bir tanesi klasik olmak zorunda arkadaşlar. Liselerde hazırlanan sınavlardan dönemde bir tanesi klasik olmak zorunda. Zaten iki sınav yapıyoruz.
Evet.
İkiden fazla da yapılabilir ama iki yapıyoruz zaten bütün derslerde. E, dolayısıyla en az biri klasik olmak zorunda. Ha, sen diyorsan ki
İkisini de klasik yapmak istiyorum.
o zaman problem yok. Yönetmelikte böyle yazıyor arkadaşlar. O yüzden en az biri klasik olmak zorunda. Açık uçlu. Tamam. Bunu unutmayalım, bunu atlamayalım.
Hı hı.
Bu yönetmelikle yazılan bir şey. Dolayısıyla ikisini de test yapmaya kalkarsanız başınıza iş açılabilir, açılmasın. O yüzden dikkat edin arkadaşlar bu noktaya. Yani dolayısıyla dediğim gibi ikisini de test yapmıyoruz. Genelde yani biz hani bir yerde gördüğümden değil, hani genelde uygulanan test sınav yapıyorsak yirmi sorudan oluşturuluyor. E, klasik sınav yapılıyorsa da on sorudan oluşturuluyor.
on sorudan oluşturuyor.
Bu tip bir usul var arkadaşlar. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim.
Evet. Peki açık uçlu sorular, işte eşleştirmeli ya da boşluk doldurmalı sorular sorabilir miyiz?
Yani bunlar açık uçlu anlamına gelmiyor sonuçta aslında ama e, olursa genelde yani işte on sorudan biri, ikisi, üçü hani böyle olduğunu mutlaka açık uçlu soru sormak gerekiyor.
Hı hı.
E, diye düşünüyorum. Yani bu şekilde uygulanıyor. Biz de bu şekilde uyguluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar e, açık uçlu sorular e, sorulması gerekiyor bir sınavda. Şimdi arkadaşlar e, peki nasıl hazırlayacağım hocam ben sınavı? Dediğim gibi arkadaşlar, eğer zümreniz birden fazla kişiden oluşuyorsa e, hep beraber toplanıp veya paylaştırılıp hani işte bir soru sen sor, bir soru ben, bir soru o falan, hani ortaya bir şey çıkartılabilir.
Hı hı.
Ama
Normalde ama soru havuzu oluşturulması gerekiyor tarzında bir şey duymuştum ben.
hı hı. Bilmiyorum ya, ben öyle bir şey görmedim. Ama önemli olan nokta, önemli olan sınır nokta şu. Mutlaka ve mutlaka kazanımlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka en fazla geldiğimiz yere kadar soruyoruz. Bakın ben bunun ötesine geçen çok insan gördüm. Çok yakın zamanlarda da gördüm.
Evet.
Ötesine geçmek yok. Ancak geldiğimiz yere kadar, yıllık planda, resmiyette geldiğimiz yere kadar sorma hakkımız var. Ve işte e, ona göre haftadan haftaya işte işlenen şeylere göre dağıtıyoruz. Ben genelde açarım sınav hazırlarken planımı. Her hafta ne varsa, mesela sekiz hafta mı oldu? O zaman zaten on tane klasik soru soracağım. Her haftadan bir soru, daha sonra önemli olanlardan birer soru daha ve bitti. Bu şekilde hazırlıyorum ben genelde. Klasik soruları böyle hazırlarım.
Evet.
Peki hocam nereden hazırlıyorsunuz? Arkadaşlar bu konuda artık hani e, dikkat etmişseniz ya da yeni öğretmenseniz daha görmemişsinizdir de genelde artık E B A soruları çok güzel, devletin kitabının soruları çok güzel. Dolayısıyla buradaki e, devletin kitabında sıra sizdeler var, örnekler var, bölüm sonu soruları var. Bunları mutlaka ya derste çözün ya ödev verin. Dolayısıyla hani buralar artık bizim öz kaynağımız, ana kaynağımız. E, zaten üniversite sınavlarında, ortaokul sınavlarında falan bunlardan yararlanılıyor. Zaten yayın evlerinin kitaplarında da bunlara benzer sorular çokça var. O yüzden e, mutlaka ders kitabından yararlanabilirsiniz, E B A'dan yararlanabilirsiniz e, veya başka öğretmen arkadaşlarınızın, işte tecrübeli öğretmenlerimizin sınavları olabilir. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Bu tip kaynaklardan yararlanarak sorular oluşturabilirsiniz. E, mesela benim e, bir sene işte beraber çalıştığım bir hocamız e, mesela yıllık planda olmayan bir tane soru tipini sormamızı istemişti. Yani ben dedim hocam bu tip bir şey yapamayız.
Evet.
Yani işte daha sonra sınavdan sonra dedi şu konuyu işleyelim hocam. Benden yaşça büyüktü.
<laughs>
Tabii ki ben resmiyete çok önem verdiğim için dedim hocam hayır öyle bir şey yapamayız. Yıllık planda yer almıyor. Arkadaşlar mutlaka kendinizi garantiye alarak daha sonrasında yapabileceğiniz her şeyi yapın tabii ki çocuklara. Ama tabii ki yıllık planda olan şekilde yapacağız. Yani hani yıllık planda var olan şeyi tabii ki olabildiğince güzel anlat çocuklara.
Evet.
Olabildiğince çok soru çöz. Olabildiğince ne bileyim e, akıllarında yer alacak şekilde deneyler yap. Ne bileyim güzel anlatım şekilleri geliştir ama yıllık planda olan şeyler hakkında olacak bunlar.
Evet.
Mesela bizim de bir hocamız vardı.
Hı hı.
O da aynı şekilde. O hızlı ilerlemiş. Yani konuları demiş ben çok hızlı anlatırım. Öğrencilerim de çok güzel anlarlar zaten. O yüzden ben hızlı hızlı işledim. Bir baktım bir ay sonradan soru sormaya çalışıyor. Dedim hocam yıllık plan buraya kadar gelmiş. Buraya kadar sormamız lazım. Hani daha fazlasını soramayız. O şekilde daha sonrasında hani yıllık plana uygun hazırlamıştık zaten.
Hı hı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hazırladığımız sınav kağıtlarından ve cevap anahtarlarından mutlaka birer tane bulunması gerekiyor. Boş haliyle ve cevap anahtarı haliyle. Bunlar peki hocam niye bulunacak? Bunlardan birer tane dosyamıza koyacağız. Öğretmen dosyamıza, hani bahsetmiştim ya daha önce, bütün öğretmenlerin bir dosyası olması gerekir diye. İşte bu öğretmen dosyasında bulunması gerekiyor. Neden? Mesela ben ilk atandığım yıl, ondan sonraki yıl bir şey olduğu zaman müdür mesela sizi çağırıp sorabiliyor. Hocam e, çocuklar sınav kağıdı hakkında şöyle şöyle dediler. Sınav kağıdınız dosyanızda var mı? Var hocam, hemen çıkartıp verdim mesela. E, <laughs> bir, bir sınavda ben böyle hani e, on dört tane soru sormuşum. İşte bunların da büyüklükleri garip garip olmuş mesela. E, bunu mesela <laughs> sormuştu müdür bey bana. Dolayısıyla arkadaşlar hani bunlar hep alınmış dersler yani. E, o yüzden yani dediğim gibi belirli sayıda belirli düzende oluşturulmasına önem verilmesi lazım. Ve e, dediğim gibi öğretmen dosyanıza bir cevap anahtarı soru kağıdı koyuyorsunuz. Bir de sene sonunda biz bu e, yapılan sınavların e, toplu bir halde idareye teslim ediyoruz. Bunun içinde de bir tane boş kağıt ve bir tane cevap anahtarı her sınava dair bulunması gerekiyor arkadaşlar. E, bunları top top yapıp sene sonunda teslim edeceğiz. O yüzden önemli noktalar, bunları hemen hazırlayıp e, arşivleyin. Önemli arkadaşlar. Sene sonunda teslim edeceksiniz.
Evet.
E, ve e, sınav sınav teslim edeceksiniz. Top top teslim edeceksiniz.
Hı hı.
O yüzden önemli arkadaşlar.
Evet, yani bütün sınav kağıtlarını bir araya karıştırmayın arkadaşlar. Her sınıfınki ayrı ayrı olacak.
Evet. <laughs>
Yani ben çünkü şey yapmıştım, böyle dokuzları bir araya toplayıp onları bir araya toplamıştım bir kere.
Hadi ya.
<laughs> Daha sonra bir de onları ayırmakla uğraştım. <laughs> Hani dokuzlar burada dursun, onlar da burada dursun diye düşünmüştüm.
Çok mantıklı. Bunlar toplu halde kaybolmaz dedin. Evet arkadaşlar, kendimizin öğrenciliğimizi de düşünerek on gün içinde zaten duyurmamız gerekiyor sınavların cevaplarını, şey, notlarını. E-okula da girerseniz iyi olur. E, yeri gelmişken, e-okul demişken sınav notlarını girebilmeniz için sınav tarihlerini girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun için mutlaka sınavdan daha önceki bir tarihte sınavın tarihini giriş yapın e-okula.
Evet.
Hem çocuklara resmi olarak duyurmuş olursunuz hem de e, sonrasında sınav notlarını girmek için problem yaşamazsınız. E, zaten sınav notlarını dediğim gibi girebilmek için ders sınav tarihini girmiş olmak gerekiyor.
Evet, bir de şey, e, bazı okullarda idare kapatıyor onun e, sonrasında hani sınav tarihini giremiyorsunuz.
Evet, evet.
Bu sefer idareye gidip işte hocam ben sınav tarihini girmeyi unutmuştum. Sınav tarihi girmem gerekiyor. Notları gireceğim demeniz gerekiyor.
Ben bununla uğraşmak istemiyorum diyorsan <laughs> erkenden gir yani değerli arkadaşım.
<laughs> Yani ben böyle bir kere gitmiştim. <laughs> Yine aynı şekilde geçe bırakıp.
Sen de ne çok gidiyorsun arkadaş idareye. <laughs> Sonra.
Ondan sonra dedi hocam olur mu öyle şey, önce girmen lazımdı, şöyleydi böyleydi, o zaman bir de daha <laughs> mesleğimin ilk yıllarıydı falan. İşte haklısınız hocam, kusura bakmayın, şöyle böyle en sonunda tamam dedi.
Sınav tarihlerini kim belirliyor hocam? Biz mi belirliyoruz? Bunu Zümre Öğretmenler Kurulu belirliyor arkadaşlar. Ee, belli bir takvim oluşturuluyor ve bu takvim dahilinde sınavlar gerçekleştiriliyor. Eğer ki bir sınavda kopya yakalarsanız bunun kağıdın üzerine deliliyle beraber e, kopya olduğunu belirtirsiniz. Daha sonra uygulayan öğretmen bu arada bunu yakalarsa yakalar. Hani siz sınıfta değilseniz tabii ki böyle bir işlem yapamazsınız. Dolayısıyla sınav uygulamasında bulunan öğretmen yakalama işlemini yapar. Siz eğer ki kopya yakalanmış, delillendirilmişse eğer e, bunu e-okula K olarak girersiniz ve çocuk sıfır almış olur o sınavdan. E, derse göre arkadaşlar sınavların yapılış şekilleri değişebiliyor. Yani uygulamalı olan sınavlar olabiliyor, işte beceri eğitimi olabiliyor vesaire. Ama bizimkiler gibi işte fizik, kimya, matematik, edebiyat gibi derslerde normal yazılı kağıdıyla yapılıyor sınavlar. Ama e, nasıl yaparsanız yapın, nasıl yazılı kağıdında bir cevap anahtarı oluşturuluyorsa sözlü veya performans olacak şeylerde de mutlaka bir işte dereceli e, anahtar, işte bir şey hazırlanması gerekiyor.
Evet. Puanlama ölçeği.
Yani puanlama ölçeği olması gerekiyor.
Özellikle dil öğretmenleri mesela bir speaking sınavı yapıyorlar.
Hı hı.
Konuşma, bir yazma.
Speaking.
Ne speaking ben söylemedim.
Speaking.
<laughs> İngilizcem bu kadar işte.
Olsun olsun. Bayağı yaklaştın. <laughs> Mutlaka arkadaşlar bir e, ölçek gerekiyor İlknur Hocanızın dediği gibi.
<laughs>
E, önemli olan bir başka nokta B E P'li öğrencilerimiz yine arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani bir kontrol olduğu zaman özellikle B E P'li öğrencilere de bakılıyor. B E P'li öğrencilerimize özel, onların seviyelerine göre sınav hazırlamamız gerekiyor. Bunları da ayrıca koyuyoruz. Hem dosyamıza hem e, dosyamıza koymayabiliriz. E, şeye koymamız gerekiyor ama sene sonunda teslim etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, o yüzden B E P'li öğrencilerinizi sakın ha sakın unutmayın. Çok önemli arkadaşlar. E, bu öğrencilerin sınavını, şey, seviyesine uygun sınav hazırlamalısınız.
Evet, ayrı sınav, ayrı cevap anahtarı olması gerekiyor.
Evet.
Öğrencinin seviyesine uygun olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar bu çok önemli gerçekten.
Evet. Bizim lisede elli ve üzeri alan çocuklar e, sınıfı geçiyorlar. Yani dersten geçiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla ama bu söz notlarıyla beraber, yani performans notlarıyla beraber bir dönemde iki tane yazılı notu, iki tane de performans notu oluyor ve kesinlikle bir e, materyal, bir yazılı veya bir şey, hani bir performans ödevi vermeniz gerekiyor arkadaşlar.
Performans.
Bu da önemli bir nokta. İlerleyen tarihlerde e, bunu da mutlaka atlamamanız gerekiyor.
E, mutlaka bazı okullarda özellikle bu sınav analizi bazı okullarda çok ayrıntılı istenebiliyor.
Evet.
Bazı okullarda normal bir şekilde istenebiliyor. Aslında bunun dayanağı var arkadaşlar yönetmelikte. Yani sınav analizi istendiği zaman hocam ben yapmak zorunda mıyım diye sorarsanız evet zorunlu aslında.
<laughs>
Ama bazı okullarda bu çok ayrıntılı isteniyor. Bazı okullarda istenmeyebiliyor. Bazı okullarda az, hani işte yüzdesini yaz yeter diyorlar.
Ha, sadece yüzdesini yaz diyorlar, evet.
Gerçi zümreye falan yazıyoruz aslında değil mi?
Hı hı.
Yani dolayısıyla sınav analizi de yapılıyor arkadaşlar.
Evet.
Ee, bazen il çapında, ilçe çapında, okul çapında yapılabiliyor sınavlar. Mesela geçen sene bizim bulunduğumuz ilde, ilçede yapıldı. Ee, yani bayağı mesela farklı soru tipi sorulanlar olmuştu veya şeyi dışında sormuşlar, yıllık planın dışında sormuşlar falan filan, sıkıntı yaşanan e, şeyler olmuştu. E, hatta İlknur hocanızı kendisi okumuştu değil mi?
Evet.
Senin öyle bir şeyin olmuştu ya.
Hı hı, biz kendimiz okumuştuk, puanlamıştık. Bir de onları tek tek optiğe kodlamıştık, öyle göndermiştik.
<laughs>
<laughs> Yani her öğrenci için tek tek optik kodladık böyle. Hani benim gene çok değil de diğer hocaların çok fazla sınıfı var.
Evet. Arkadaşlar sınavlarımız bir ders saatini aşmayacak şekilde yapılıyor. Ee, sınavlarda, ikinci sınavlarda şunu yapacağız. Ee, gene çocuklar bütün konulardan sorumlular ama ağırlık olarak tabii ki birinci sınavdan sonrasından sorumlular. Yani aslında olan şey hani yakın tarihe ağırlık verilir, uzak tarih daha hafif e, bir şekilde bulunur. E, dediğim gibi cevap anahtarında ayrıntılı bir şekilde her şey bulunması gerekiyor. Yani mesela e, siz beş cümle istediniz, o zaman cümle cümle teker teker puanlandırıp cevap anahtarında bunları yazmalısınız. Veya işte edebiyattan bahsediyorum mesela. Veya işte matematik veya fizik, kimya gibi derslerse eğer adım adım o zaman puanlandırmanız lazım. Zaten ayrıntılı cevap anahtarı denir biliyorsunuz ki. O yüzden arkadaşlar cevap anahtarında böyle adım adım her şeyi puanını e, göstermeniz gerekiyor. Günde iki tane en fazla sınav yapılabiliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi test, işte doğru yanlış, eşleştirme, kısa cevaplı sorular vesaire yapılabiliyor. E, mazereti olanlara bir kez mazeret sınavı uygulanıyor. E, bu mazeret tabii ki şu anda pandemi süreci olduğu için tabii daha esnek olunabiliyor.
Evet.
E, mutlaka çocukların hani bu anlamda birazcık esnek davranmakta fayda var.
Hı hı.
E, ama şu anda nasıl olacak bilmiyorum. Mesela çocuk on beş on gün karantinadaysa veya sınıf iki hafta karantinadaysa mesela sınav dönemi boyunca
Yani onlara tekrar telafi sınavı yapılacak diye söylendi zaten.
tabii yapılacaktır yani.
Yani hani biz, evet, sonuçta sınıf olarak karantinaya girmişler.
Çocuğun elinde olan bir şey değil ki bu.
Geldikleri zaman sınavları yapılacak.
Evet. Tabii. Mutlaka arkadaşlar e, sınavın puntosu, okunması, zorluk seviyesi, amacı, başlığı, rakamları, her şeyine dikkat ederek yazın e, mutlaka.
Evet.
Sınav yaparken e, yani önemli olarak bunlara dikkat edebilirsiniz. E, İlknur'cum,
Okulun adını, soyadını, eğitim öğretim yılını yazmayı unutmayın.
heh, aynen en başa bunları yazıyoruz. Yani işte nasıl bir şey?
Evet. Ad, soyad, sınıf en üstte.
Hı hı.
Sonra işte A Anadolu Lisesi altında.
Hayır, dur. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı A Anadolu Lisesi birinci dönem birinci ortak sınav. Fizik dersi birinci dönem birinci ortak sınavı diye yazarız.
Hı, ben başa A Anadolu Lisesi diye yazıyorum. Sonra iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı falan diye.
Neyse ikisi de olur herhalde yani.
<laughs>
Ama bu şeyleri mutlaka yazmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, diğer yıllarla karışmaması açısından herhalde. Yani tam nedenini kestiremiyorum ama bu şekilde bir uygulama içerisinde oluyoruz.
Hı hı.
Ee,
Yani şey açısından iyi oluyor. Hani yıl değil de mesela hani oraya birinci sınav, ikinci sınav yazıyoruz. Sonrasında tabii ki bu sınavları biz top haline getiriyoruz ama dönemin sonuna kadar bizim elimizde kalıyor. Hangisi birinci sınav, hangisi ikinci sınav.
tabii, evet.
Hani sorulara bakman lazım, tek tek incelemen lazım falan. Böyle olduğu için de hani yazması güzel oluyor. Sonrasında oradan bakıyorum. Hani öğrencileri tek tek sıralıyoruz. Hani sınıfları tek tek sıralıyoruz.
Hı hı.
O açıdan iyi oluyor.
Evet. Yani arkadaşlar sınavın zorluk seviyesini de yani illaki çocukların kalacağı şekilde ayarlamayacağız. Yani e, orta seviyede mutlaka çalışmayan tabii ki düşük alacak şekilde, çalışanlar yüksek alacak şekilde bir şey, hani bir çan eğrisi biçimi tabii ki güzel oluyor.
Hı hı.
E, eskiden yüzde elli diye bir kural vardı. Siz onu bilmiyorsunuz.
Evet.
Bizim ilk atandığımız yıllarda yani sınıfın tamamının geçmesi gerekiyordu.
<laughs> Yok, yarısının geçmesi gerek.
Yarısının mı geçmesi gerekiyor? Yani yarısının geçmesi gerekiyordu. yüzde elli değil mi?
Sınıfta yüzde elli başarı.
Aynen aynen. Sınıfta yüzde elli başarı. Allah'ım vallahi <laughs> ne zorluktu.
<laughs>
<laughs> Vallahi yani e,
Yani bizim üç dört defa sınav yapan arkadaşlarımız da olmuştu yani.
tabii tabii tabii.
Hani ya- yapıyorlar, geçemiyor çocuklar. Gene de yapıyorlar, gene geçemiyor, gene yapıyorlar, gene geçemiyor falan.
Evet.
yüzde elliyi çok zor sağlayan arkadaşlarım olmuştu yani.
Bizde de yaşandı o ya. Bu sefer hani yani dilekçe mi vereceksin, ek öğretme mi yapacaksın?
<laughs>
Hep tabii karışıklıklar. Şu anda öyle bir şey yok tabii. Ee, gene de arkadaşlar dediğimiz gibi işte bir dağılım olursa e, güzel oluyor.
Evet, iyi olur.
Mesela benim ortaokulda olduğum zamanda da e, çok zor sınav yapan bir hocamız vardı mesela. Öyle bir iki kişinin geçtiği, sadece elli aldığı. Yani bu kadar e, aşırı zor yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani orta seviye iyidir diye düşünüyorum.
Evet. Yani öğrencileri de bırakmanın hiçbir amacı yok. Sonuçta biz onların hani hangi seviyede olduklarını ölçüyoruz. Tam hakkaniyetli bir puanlama olmasını istiyoruz. İşte çalışanla çalışmayan öğrenci birbirinden ayırt edilsin istiyoruz. Tamam, bunlar da evet okey. Ama onun haricinde bütün öğrenciler kalsın deyip de <laughs>
Ya bütün öğrencilerin geçmesi de doğru değil. Bütün öğrencilerin kalması da doğru değil.
evet.
Yani hani orta noktayı bulmakta fayda var.
Evet, sınıfta herkes yüz almamalı.
Yani tabii canım, yani o da yanlış. O zaman sınavın yani sınav nedir?
Evet.
Sınav ölçme aracıdır. Ölçme, neyi ölçüyoruz? Yıllık planda öğretilmesi gereken şeyi öğrettik, anlattık.
Hı hı.
Çocukların e, çalışıp anlayıp hani şey yapma derecesini ölçüyoruz yani. Dolayısıyla bunu hepsi yüz almışsa ölçememiştir demek. Yani tabii ki herkes çok çalışkandır. Yani siz bilirsiniz arkadaşlar. Siz bu işin profesyonelisiniz.
Evet.
Bir sınıfta tümü çalışkandır. Tabii ki tümü seksen üstü alabilir. Mesela olabilir yani.
Hı hı.
Ama bütün sınıflarda herkes yüz alıyorsa bu <laughs> ölçememiştir yani.
Evet. <chuckles> Mesela
Dolayısıyla e, bu şekilde orta noktayı bulmak lazım.
evet. Ben mesela şey e, ilk zamanlarda hem Anadolu Lisesi'nde hem de Fen Lisesi'nde görev yapmıştım.
Hı hı.
Şimdi Anadolu Lisesi'nde sınav yapıyoruz. yüzde elli başarıyı sağlayamıyorum zaten. Hani daha aşağıda kalıyor. Aynı ona benzer Fen Lisesi'nde sınav yaptım. Herkes yüksek not aldı. <chuckles> Çocuklar hocam çok kolaydı, çok kolaydı sınav diye geldiler. <laughs> Yani birazcık da okulun seviyesine göre de soru sormak lazım arkadaşlar.
İşte ilk yıllardaki tecrübesizlikler.
<laughs>
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. E, hakkınızda hayırlısı olsun. Bay bay.
Görüşmek üzere.